Sürdürülebilir Markalar Konferansı, sürdürülebilirlik profesyonellerini bir araya getirdi ve sektörün liderleri konferansta sürdürülebilir ürün tasarımları hakkında bilgi verdi. Hafif çelik yapı sistemleri alanında hizmet veren firmanın Genel Müdür Yardımcısı Mustafa Tolunay da konferansta sürdürülebilir marka hedeflerini aktardı.
Sürdürülebilir Markalar Konferansı'nda Mustafa Bey ile birlikteyiz. Efendim, konferans hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Ee, konferans uluslararası katılım olan, hani dünya çapında marka olmuş, hemen hemen herkesin, sokaktaki insanların, vatandaşların da bildiği markalardan, firmalardan oluşan bir e, konferans yapıldı burada. Bunun amacı da çevre olarak ne yapabiliriz? Bilgi birikimlerimizi beraber paylaşıp daha iyi nesiller, daha iyi gelecek, daha iyi bir dünya nasıl bırakabiliriz? Konulu bir konferansa katıldık.
Firmanız neden burada?
E, firmamız e, Yönetim Hekim Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Doktor Öner Hekim'in de dediği üzere sosyal sorumluluk olarak biz buraya geldik. Herhangi bir ticari faaliyet değil zaten burası konferans. Nedir e, sosyal sorumluluk? Yaptığımız ürünlerin yüzde yüz geri dönüşümlü çelik kullanmamızın, işte Hekimboard markalı ürünlerimizi kullanmamız, çevre dostu ürünlerimizle çok katlı yapılar yapılabileceğini, doğaya zarar vermeden de yapıların yapılabileceğini bütün dünya markalarına bir kez daha anlatmak istedik.
Peki sizin markanızda sürdürülebilir enerjiyi nasıl hissedebiliriz?
Ee, Biz iki bin dokuz senesinde Mars adı altında bir ürün tasarladık ki bu da geçtiğimiz yıl İMSAD Türkiye Sanayi, İnşaat Malzemeleri Sanayicileri Derneği tarafından Best Practice en iyi uygulama ödüllerinden birine layık görüldü. Nedir bu Mars dediğimiz? Bir yapı düşünün, bir ev düşünün kendinize veya bir ofis düşünün, fark etmiyor, herhangi bir yapı. Enerji dışarıdan bir elektrik enerjisine ihtiyaç duymadan ev bütün enerjisini kendi üretiyor. Dışa bağımlılığınız kalmıyor. Enerjisini de tamamen doğal yollardan üretiyor. Fotovoltaik panellerle, işte çeşitli e, özel boya uygulamalarımızla bu şekilde çözümler sunuyoruz.
Yani kısaca şöyle diyebiliriz, e, herhangi bir prefabrik yapımızı Türkiye'nin herhangi bir noktasına koyarak şehir elektriğine bağlı olmadan kendi enerjimizi üretebiliriz.
Kesinlikle biz sadece Türkiye değil seksene yakın ülkeye de ihracat yapan bir firmayız. Ee, Sudan'dan tutun İzlanda'da oteller de yapıyoruz biz. Kalıcı yapılar da yapıyoruz. Sadece geçici yapılar olarak düşünmemek lazım yaptığımız uygulamalarda. Dünyada seksen ülkeye yakın ülkeye altı kıtada ürünlerimizi gönderiyoruz. Sadece Türkiye değil bütün dünyada bu sistemi uygulayabiliyoruz.
Firmanın en önemli projesi Mars Konteyner. Türkiye İMSAD Sürdürülebilirlik Raporu, inovasyon bölümünde yer alan en iyi uygulamalardan biri olarak seçilen Mars Konteyner projesinin önemli özelliklerinden bir tanesi de taşınabilir olması.
Mars projesinden bahsettiniz. Bunu biraz daha açıklayabilir misiniz?
Ee, Mars projesi enerjisini kendi üreten ama bu enerjisi üretirken de hani dışarı karbon salınımı yapmayan, Bir üründür. Dışa enerji bağımlılığı yok. Enerjisini kendi üretiyor. Hatta kullanılacağı, ihtiyacı olan enerjiden de daha fazlasını ürettik biz. yüzde yüz on dört ve sıfır karbon değerine ulaştık. Bu gerçekten burada da son derece takdir topladı. Böyle değerli markaların içinde de bu takdir edilmek bizi bir kez daha gururlandırdı. Bu Mars'ı sadece böyle tek bir ev olarak da düşünmeyin. Bir apartman istendiği zaman kentsel dönüşümde bize de, de derse ki gerek kamu gerek özel sektör, bana dışarı bağımlı olmayan, enerjisini kendi üreten, hatta kendi üretirken fazlasını da üreten ama bunu da yaparken karbon salınımı yapmayan, doğayı da kirletmeyen bir yapı yap, bir bina yap dedikleri zaman biz bunu yapacak kapasitedeyiz. Geliştirdiğimiz teknolojilerle sekiz kata kadar hafif çelik yapılarla bu sistemi uygulayabilecek kapasitedeyiz.
Son olarak izleyicimiz için ne söylemek istersiniz?
Ee, izleyicilerimizin hep beraber, bütün hepimizin, sizlerin, benim, izleyicilerimizin bilinçli olması, doğayı kirletmeden, konforlu ürünü çevreyi kirletmeden de alabileceğini bilmelerini isterim.